Sevgili izleyenler, günlerdir hemen hemen herkesin dilinde olan bir konu bu işte. Yıllar sonra ikiz kızları, hatta torunları olduğu ortaya çıkan Metin Akpınar sadece bir üzgünüm açıklaması yapmakla yetinmişti biliyorsunuz. Kızı Duygu Nebioğlu canlı yayında kardeşiyle yaşadıkları o sıkıntıları tek tek anlattı. Onlarla hala iletişime geçmeyen Metin Akpınar'ın, bakın Almanya'da yaşayan bir oğlu daha olduğu iddiasıysa sevenlerine yeni bir şoku yaşattı.
Ayrılmayalım diye koştum sana dün.
Tırnaklarıma bakıyorum, onu görüyorum. Benim onu unutmam gibi bir mümkün yok.
Dargın ayrılmayalım.
Benden daha özür dilemedi. Beni daha kendisi aramadı. Ben her zaman senin arkandayım. Seni hiçbir zaman suçlamadım. Bir şekilde bunları artık kabullen ve çık. Çık anlat. Gerçekleri anlat.
Babası Metin Akpınar'a gözyaşları içinde böyle seslendi. Yıllar boyunca içinde sır gibi sakladığı her şeyi tek tek anlattı.
İşte
Metin Akpınar 88 senesinde sizi biliyor muydu yani?
biliyordu.
Türkiye'nin günlerdir konuştuğu dava sonrası Metin Akpınar'ın ikiz kızları hatta torunları olduğu ortaya çıktı.
Bize 10 yaşında bunu açıklıyorlar.
Ne diyorlar sana?
Siz evlatlıksınız ve sizin anneniz babanız trafik kazasında ölmüş diyor.
Vefat etti.
Çocuk esirgeme <laughs> dönemini hatırlamaya başladım.
Küçüklük travmalarını hatırlamaya başlayan Duygu Nebioğlu kendilerinden sır gibi gizlenen gerçeği yıllar sonra öğrenebildi.
Sizin dedi, babanız dedi bir komedyen dedi. Zaten oradan böyle bir kaynar sular benim başımdan döküldü. Zeki Alasya'yla Metin Akpınar ikilisini biliyor musun Duygu dedi. Ben de Metin Akpınar mı dedim. Hayatımız boyunca o bizim hep etrafımızda, dilimizde dönmüş bir isimdir.
Usta sanatçı Metin Akpınar DNA testi sonrası üzgünüm açıklaması yaptı. Kızı Duygu Nebioğlu bu sözlerini inandırıcı bulmadı.
Gözümün içine baka baka sürekli yalan, sürekli yalan.
Yalan.
Ondan sonra zaten bir çok cüzi miktarda bir para akışı gerçekleşti. Ama bana gönderilen harçlık çalışanın hesabından gönderildi.
DNA testinden sonra.
Yani kendi
Metin Akpınar gönderdi diye yazar mı hiç orada?
Akpınar yazılı açıklamasında varlıklarından haberdar olmadığım çocuklarım diyordu. Kızı ise tam aksini iddia etti.
Suphiye Orancı bunun çekimine gidip 4 aylık hamile olduğunu söylemek için gittiğinde bu kadın öyle bir korkuyla karşılaşıyor ki, öyle bir tehditle karşılaşıyor ki.
Duygu Nebioğlu henüz 18 yaşındayken Metin Akpınar'la ilk karşılaşmalarını da anlattı.
Bir bağrına bastı. Sevdi, hoş, okşadı, mıncıkladı, öptü. Yani hoşuma gitti. Bunları yaşadığınız için dedi çok üzgünüm dedi. Ama üzülen insan gibi davranmadı.
Nebioğlu Akpınar'ın 62 yıllık eşinin baskısı yüzünden kendilerinden uzak durduğuna inanıyor.
15 yıl, 14 yıl boyunca hep inkar dönemi. Benden daha özür dilemedi.
Beni daha kendisi aramadı. Ha, kabullenmiş bir insan beni nasıl aramıyor?
Akpınar'dan maddi ve manevi destek görmediğini söyleyen Duygu Nebioğlu sitem etti.
Kesinlikle Akpınar soyadını taşımayacağım. Benim soyadım Nebioğlu'dur. Ben zaten yalanlar söyleyen bir insanın soyadını taşımak istemiyorum. Gerçek ve annemle babama dönmek istiyorum.
Nebioğlu ailesi.
Nebioğlu ailesi.
Metin Akpınar hakkındaki iddialara bir yenisi daha eklendi. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, usta oyuncunun Almanya'da yaşayan 39 yaşında bir oğlu daha olduğunu öne sürdü. Metin Akpınar'dan bu iddialara henüz bir açıklama gelmedi.
Bir şekilde bunları artık kabullen ve çık. Çık anlat. Gerçekleri anlat.